Herkese merhabalar. Bugün Hatay'dayız. Ee, depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Hatay merkeze gideceğiz. Ondan sonra Samandağ'a. Bu bir yıl içerisinde ne kadar moloz kalktığını veya yıkılması gereken daha birçok yer var. Onları göstereceğim. Ee, bir yılda hayat kolay bir şekilde düzelmiyor malum. Buralar düzgün hale.
Akçay.
Ha, Vestel buraya taşınmış ha. Vestel buraya. Bankalar da yıkmışlar.
Aha.
Ay.
Bak Palladium.
Geçelim mi yanından?
Aha geçiyor. Geçecek zaten. Aha Palladium. Yürü yürü düz.
Neyse ya, geçemedik.
Bak. Bakın.
Bu mu?
Evet.
Bakın bomboş arazi oldu. Palladium işte burası.
Yolda kapatmışlar.
Orman dairesi. Orası. Bak yol inip kalkmış.
Anne ne bekliyorsun ki? Komple kafeler, mağazalar.
Manzara.
Sen tepeye kadar.
Hayır.
Daha yeni sildik camı.
Yavaş.
Yok ya. Burası müze miydi?
Evet. Evet, Saray Caddesi.
Antakya hatırası diye Şubat yazmışlar. Kuş Parkı da. Buradaki villalar vardı ha.
Hı.
Eşek. Ne hayvan insansın. Versene. Yavaş gideceğim. İnat değil mi?
Boş
Bak bak bak.
Sola dön.
Seninkinin elindeki zaten zeytindi ya.
Bunlar nasıl yamulmuş ya?
Ben hiç zeytinli yemedim.
Biz daha, biraz daha istiyoruz.
Bunları Kırgızistan.
Bunlar Kırgızistan'dan gelen bak.
O zaman ben de zeytinliden iki tane yiyeceğim.
Bakın Türkmen illerinden gelen şeyler Aleyna. Kırgızistan'dan gelen çadırlar.
Artık üstüne liseli.
Yani arabayla da çıkılabiliyor. Çıkarız.
Çık, çıkınca ama orada çevirip inmesi var. Yürü. Sen
Buralarda fazla bir şey. Sahil.
Denize geldik.
Ben Titus Tüneli.
Tamam.
İstemiyorum.
Daha bak daha çok büyük maşallah.
Balık yiyeceğiz demiyor musun sen?
Maşallah da ben Titus Tüneli gördüm. Binlerce yıldır ayakta var Titus Tüneli. Bin
Hani bazen öyle on ikiye kadar aç kalıyorum okulda, altıdan on ikiye kadar öyle ağrımıyor ama boneden ağrıyor.
Pipet var mı? Küçük için.
Şalgamları çalkalarsan teşekkürler.
Şam. Şam.
Ayranları da çalkalama.
Şam.
Bekle. Bekle pipet gelsin, tamam mı?
Sepet.
Yemek istiyorsan başla. Beğendin mi şeklini yemeğin? Hı?
Şu an yemekten nefret ediyorum.